İt oğlu it, daha görmedin.
Lan öl! Öl!
Bak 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 bak.
Gladio kazandı.
Bir canı var! Bir! Bir bir.
Ne oldu lan?
Onu bir açsana.
<laughs> Albümün ismi ne biliyor musun?
Ne?
Koyun Köpke. Koyun Köpke.
<laughs>
<laughs> Adamlar şarkının içinde gülüyor amına.
Koordinasyon. Benim koordinem bozuk ya oyunda.
Oğlum oyunda koordinasyon diye bir şey yok ya.
Anladın ha? Anladın mı? Niye?
Bomba
Mouse klavye
Abi nereye gidiyorsun?
bölgelerini koru.
koordinasyonu falan. A'ya gidiyorum ben.
Ceza 25.
<laughs>
Fatal Fatal X ceza.
Ya B'ye gittim. <laughs> Ya B'ye gittim ya. Amına amına amına. Ana ya bombayı yanlış attım.
Ceza çarp.
Buna lan kimse yok.
Abi sizin içinden nasıl vurdu beni bu oç ya?
Adam adam var adam.
A kim bakıyor abi? A'ya adam girdi bu arada. Salak ne yapıyor lan? <laughs> Ceza.
Lan!
Oha.
Lan! Adam yere bakıyordu.
Ana. Oha.
Hack hack.
Gladio kazandı.
Oo! Mum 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 hack abi mum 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 mum.
Bomba bölgelerini koru.
Görüş hilesi.
Ben direkt hack yazdım ya. Ya çok uğraşmadım ya. A geliyor ya.
Yok canım. Abi o kadar saçma bir yere saklanacağım ki bakalım beni bulabilecek mi?
Bulamazdım. <laughs> Adam var ya amına koydum ya. Oğlum arkadan niye ses geliyor?
Tam kafadan.
Oh be sonunda.
Bu kadar hızlı geldiğini bilmiyordum ya. Yani bayağı koşuyor yani.
Ya bir kilo alalım.
Niye B'de siz?
Zula kazandı.
Hayda bunlarda bir sıkıntı var ama ya.
Bomba
Lan biz nasıl kazandık?
Yenileceğiz.
bölgelerini koru.
Hay sikerim ben şeye bomba atacağım ya. Oha. Çekil, bomba atıyorum.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Oh be son.
Nasıl ya? Oğlum bak
Aha.
Bomba bölgelerini koru.
hemen çıkmaya başladılar ya. Delireceğim var ya. Gene oğlum niye çıkıyor millet oyundan? Ben direkt alttan giriyorum ya.
Oğlum bu ceza niye şey konuşuyor? Sevmirem, etmirem.
Lider katili.
Oğlum öldü lan bombaya. <laughs> Lan çık şuraya.
Bir kişi kaldı.
Amına.
Zula kazandı.
Ayda ne oluyor abi? Ben daha bir kill aldım buraya.
Ben çıkmayı bilmiyormuş.
Bomba bölgelerini koru.
Nasıl diyeyim kınk?
Bomba kili aldım. Bomba kill. Sen kanka bak şey evin içine basalım gel.
Müthiş.
Neredesin? Sen şeyde misin? Woo! Bas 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 bas. Adam arkamda.
Bir kişi kaldı.
Oğlum nerede bunlar?
Ka
Her yere baktım.
detay ayrıntıda gizlidir abi. Detay ayrıntı.
Detay.
Ev mi?
Ha buradaymış. B.
B'de mi?
Evet. Ayak sesi duydum. Yo nerede?
Evde amına koyayım.
Evde mi? Oğlum ben ayak sesi değil bayrak sesi duydum. Evin neresinde? Çıkmış olabilir mi?
Gördün mü?
Hayır.
En iyi sıkıyorum bana.
Nerede? Girdi galiba.
Girdi abi.
Gördüm.
Bomba kuruldu. Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Kafasını görüyorum ama vuramadım.
Abi adam bu arada çok iyi taktik yapmış da.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Yani
Zordu.
anlıyor musun? <laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Zordu diyor ya bir de. Ya inanılmaz ya.
Daha benim kilimi alma tamam. Girdi girdi girdi. Amına amına koydum. Amına koydum. <laughs> Gir gir gir. Woohoo! Öl de bir gör.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
<laughs>
Adam manyak etti bu arada.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum çok iyi, çok iyi rushladık. Yerinde kal. Ses manyağı yaptık adamı ya. Manyak ettik var ya, manyak oldu ya. Manyak. Manyak oldu yani. Manyak oldu. Amına.
Adam orada abi, ortada.
Tamam.
Lider katili.
<laughs> Adam uçtu. <laughs> Havada kill aldım ya.
B'de abi var.
Bomba kuruldu. Bombayı bul ve etkisiz.
Abi kafadan tek yiyorum ya.
Gladio kazandı.
Böyle olmaz ama.
Oğlum yani sence bu adam hack olamaz mı?
Adamlar
Bomba bölgelerini koru.
Ya hack <laughs> olmama ihtimali yüzde kaç? Adam bıçak hack'i açıyor ya. Oğlum adam beni gördüğü an öldürdü ki. Yani bu imkansız, anlatabiliyor muyum ya?
anladım anladım. Gördüğü an yani sana fırsat vermedi öldürmeyi.
İmkansız. Geliyor abi, geliyor. Ölüyordum lan. Lan?
Ya abi nasıl ya?
Lan?
Nasıl abi?
Lan! Nasıl?
Geldi. Ben direktman çıkma. Evet.
Evet.
Evet, çok iyi. Bütün takımı görüşüyle sanmıyor.
Gladio kazandı.
Şey inanılmaz ama yani hani.
Bomba
Açıp kapatıyorlar mıdır
Bilerek
bölgelerini koru.
nedir yani?
kaybettiler galiba. Aynen, bilerek kaybettiler.
<laughs> Ne yapalım? Direkt dalalım abi. Beklenmedik bir şekilde. Ben evin içine giriyorum. Niye bomba attıysam? <laughs> Çok iyi değil miydi? Ne?
Ya abi nasıl direktman nasıl kilitlenebilirsin bana oradan ya?
Kafadan. Bir kişi kaldı.
Öldürdüm, merak etme.
Hiç beklemediğim bir şekilde yiyorum. Nasıl sanki oradan çıkma ihtimalim varmış gibi öldürebiliyorsun. Adamlar ölmüyor.
Bomba kuruldu. Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Bak iyi izle. Bak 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 bak. Daha görmedi. İt oğlu it, daha görmedin.
Lan öl! Öl!
Bak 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 bak.
Gladio kazandı.
Bir canı var! Bir! Bir bir.
Bombayı kur ve patlat.
Herkese.
Deliriyorum, deliriyorum.
Tüm...
Ne? Ha. Ulan kafam karıştı. O girdiler. Binadalar. Binadalar. Öldüm. Ya yeter bak. Tekire sokarım.
Ya oğlum.
Gladio kazandı.
Bütün takım mı raporluyoruz abi?
Bombayı kur ve patlat.
Bir abi be amınıza koyacağım ha, yeter. İçeride lan bunlar.
Ya orospu çocuğu. Ya inanılmazsın ya.
Bomba kuruldu.
Ya ananı sikeyim be.
Öl öl amına kodum öl öl.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Delireceğim ya.
Bombayı kur ve patlat.
Kanka sen oynuyor mu ya?
Ya oğlum sinirim bozuldu benim.
Neredesin? Nereye gideceğim? O ne ne yapıyorsun oğlum?
Abi
Elimde bomba vardı pezevenk.
beni görüyor musun abi şu an? Ben şey bekliyorum. Bak bak.
Gladio kazandı.
Ya bak inanılmaz ya. <laughs> İnanılmaz abi.
Bombayı kur ve patlat.
Çok iyi.
Anladım bak. Sattım bekle adam çıktı öldürdü gitti adam ya. B'lere B neyi neden yapıyorsun ki abi B'yi?
B niye yani? Niye?
Beni izlemeye al tamam mı?
Hayır bir de hala var ya hala yani. Oh be. Dal amına koyayım, ne bekliyorsunuz? Zıplayarak gireceğim. Sakın saklanmayın sakın. Sürekli dolaşın.
Bir kişi kaldı.
Oğlum ben hiçbir şey yapmadım ki bu arada. Ne yaptım biliyor musun? <laughs> Siktir.
Bomba kuruldu.
Lan kaç amına koyayım.
Zula kazandı.
Abi tek hile olmayan kişi Fatal kesti abi.
Evet. Bir tek onu report. <laughs> İkisi hack.
Bombayı kur ve patlat.
23 kill.
Ya utanmaz orası çocuğu. Daha çıkmadan ateş etmeye başlıyor bu arada biliyor musun?
Ya abi havada ya çıldıracağım var ya, havada gittim ya. Böyle bir şey olmaz. Dal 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 amına koyacağım ha. Amına dalın lan. Ya amına koyayım be. Ne cover alıyorsun? Kimse yok.
Ben adamı oyalıyorum abi. Hay adamı oyalayamadım abi kusura bakma ya.
Tamam.
<laughs> O adam beni öldürmek için orada oraya koşuyor, orada oraya koşuyor.
Bomba kuruldu.
İnanılmaz ya.
Evet.
Bir kişi kaldı.
Sakal case öldü abi. Oo! Heh.
Zula kazandı.
Kapattılar galiba. Şey yapıyorlar. Bir kişi öldürüyorlar sonra kapatıyorlar.
Bombayı kur ve patlat.
Aynen. Hı amına. Hı amına. B girin.
Sana geliyor mu lan benim sesim?
Geliyor tabii. Oğlum basıyorlar lan. Basmıyorlarmış. Bir gördüm gibi geldi.
Ya abi
<laughs> Nasıl öldün lan? <laughs>
oldu biliyor musun? Bir anda çıktı öldürdü adam beni.
Tek başınasın. Bir kişi kaldı. Lider katili. İki kişi.
Fatal kes ceza.
Bombayı kur ve patlat.
Hızlı girmeliyiz. Adam hadi son iki.
11 canım var. Kanka orada şey yapma ya, zaman kaybetme gel.
Ha, siz basın ya ben.
Sikeceğim amına. Orada iki kişi var. Biri solda biri sağda. Seni görüyorlar değil mi?
Gladio kazandı.
<laughs>
Aa gidelim bu sefer şaşırtak.
Bombayı kur
Ya amına koyayım, hack var hack.
Oğlum adam <laughs> ya <laughs> inanılmaz amına koyayım.
Nasıl şaşırtabilirsin?
Aa girek şaşırtak.
Bak şurada sakın gezmeyin ha. Direkt alırlar. Bak şimdi nasıl ölecek adam.
Ben de öleceğim bu arada. Salak gibi girdim. Oğlum.
Geldi.
Kaç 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 kaç. Ya hayır ya, dumanın içinden de vurma ya.
Bomba
Amınıza koyayım hepinize, Allah bin bir türlü belasını. Ya İmot abi görüyorlar seni koçum, hareket et daha iyi yani. Ya bomba nerede ya amına ya.
Hile diyor hala ya.
Abi burada hareket etmek daha iyi.
Abi beni havada kestiler ya öyle dedim.
Bıçaklar
<laughs> Çok iyiydi ya.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Oğlum bu Imhotep geri zekalı galiba. Hani <clears throat>
Bombayı kur ve patlat.
hala uyanamamış. Analarını sikeceğim işte. <laughs> Hadi bakalım. Oğlum bak öleceğim. <clears throat>
mı? <laughs>
Ne yapıyorsun?
O kadar inanmıyorum.
Oğlum burada bizi sikerler.
Lider katili. Tek başına.
Kaç oğlum kaç. Saklambaç oynayalım mı abi?
Gladio kazandı. Maçı kaybettin.
Oha.
Lan ilk üç zaten 3 kişisiniz amcıklar ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Abi
Hani bak bir şey diyeceğim. Karşı hack olmasına rağmen ben eğlendim. Onlar eğlenebildi mi acaba? Ben çok eğlendim yani.
ben eğlendim bu arada.
Ben de çok eğlendim.
Bence de
Hiç sıkıcı değildi.
ama hani ben şey diyeyim olayı.
Hayır. <laughs> 31 öldürme ya. Ben nasıl birinciyim? Sen çıkıp giriyorsun. <laughs>
Abi bu arada ben şeyde şey oldum yani. Abi saklanmıyor. Bak bak dedim. Adam çıktı vurdu yani. Beni vurdu hani. Hiçbir hareket göstermeme rağmen vurdu gitti yani.
Bu arada var ya güzel video oldu ya. Çekiyordum kanka. Güzel video oldu.
<laughs>
<laughs> Gerçekten çok güzel video oldu.
Ya abi inanılmaz ya.
Oğlum o balkondan çıkıp vurdular. İnanılmaz.
Bu göte tek şarkı. Hep seni bulur sikimin çarkı. Her gece senin için bitiririm ben. Kırmızı paket uzun bir larkı. Yüzüne bakar acıkır karnım. Götüne bakar uyanır şarkı. Gel seni götüreyim bu gece kız. Havası güzel bahçeli parkın. Seni görmeyin gözü batsın. Gel seni götüreyim.
Sırtıma vurma, var benim tikim. Atar atar terse gider.
Çalarcıda kafada. Örek amına koyayım. Başımıza işleri örek amına koyayım. Ekmeği ikiye de bölek amına koyayım. Örek amına koyayım. Başımıza işleri örek amına koyayım. Ekmeği ikiye de bölek amına koyayım.